Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Adamlar iniyor, biz de güzel indik. Baksana nerelerdeler. Bakacağız. Hemen inelim. Bir kişi indi hemen solumuzda derken tık ineceğimiz yere doğru indi. Biz de şuradan hemen bir silah bulup oynamamız lazım bunlara. Ver abi, Scar iyidir. Bombayı da ver. Bölgede biz hariç iki kişi var diyor. Yine ikinci etkinliğe indik. Birinciyi kaçırdık. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Bakacağız. Şöyle ana bina boş gibi, hemen bir gireyim oraya bir bakalım, kimse yoksa ortaya hemen salça olalım. Valla ses duyamadım. Herhalde iki kişi var zaten, burada yoklar. Hemen hızlıdan bir ortaya açalım. Evet, kasklar, yelekler, P90'ımız hazır her zamanki gibi. Ayrılmaz ikilimiz MG var. Aha ses. Üste mi? Ha, diğeri de sıkıyor. Ay 5 olmuş bu arada bölge. Daha yakında ses var gibiydi. Seni bir alalım İbrahim. Ya nasıl düşmez? Hemen ona doğru bir harekete geçelim. Neredesin? Neredesin? Ayda gör. Ulan kutunun oradaymış. Bak ben adam orada sandım. Meğerse diğer kutuda ama tuzağımıza düştü. Hemen bunu çekeyim bir dakika. Şimdi yine bölgede var. Biz hariç bir kişi. At at at. Ben arıyorum. Onlar yok ortada. İstesin. Bir kat daha üstte sanki. Evet, sağda ses var. Bak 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 bak. Bu da kırmızı şortlu. Bu kırmızı şortlardan ne çektim ya UZB. Özbek de herhalde arkadaşlar. Evet, adam aramaya devam.
Pandamızı aldık. Raşke. Evet, ses var. Aha yine kırmızı şortla. Ya bu kırmızı şortlardan ne çektik biz ya baba. Ne yapıyorsun? Kırmızı şortlu. Evet. Oo, hareketli. Gel misin? Oo, severim. Aa, yine aynı adam mı ya? Galiba o. Geldik adam araya araya Poçinki'ye. Aha gördüm onu. Bak. Hop çok güzel ezdik. Kaçaman kaçaman. Nice o. Arkadaşlar şu pandayı bir değiştirmemiz lazım. Pandacığımızı alacağız buradan. Tekrardan her zamanki gibi sloganımız adam arabaya devam. Bak seslere bak. Keskinler meskinler havalarda uçuşuyor. Yine bizim ağaca geldik mekana. Gördünüz mü orada? Hayda eğim kayda. Bak bak nereye gidiyor bu? Nice o. Hayda kötü spreydi ama yakaladık. Oynayacağım hemen oraya. Bir baygın yaptık çünkü. Hayda kaldırıyor. Lan. Oo süper süper süper. Kilimizi de çektik. Müslüm Magat mı atıyor bu? Ne yapıyor? Kime sıkıyor ya? Kaldırmaya mı sıkıyor acaba? Vallahi çözemedim. Hemen oynayalım. Şuradan da atlayayım. Sağda. Daha altta. Yo bir altta. Burada sandım ben ilk. Oy! Bak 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 kurnaza bak. Oo. Ekmekler var ekmekler. Bir tane daha var. Hemen onu da koşalım. Severiz. Free kill'ler geldi arkadaşlar. Taze taze. Hayır bak ya. Silah alamıyorum şu pandadan ince.
Buggy'de. Başaramadık. Bir daha deneyeceğim. Bir tık kör olduk. Çok iyi. Abi hepten kör olduk. Oynayacağız. Başka çaremiz yok. Boost'umu da tazeledim. Şimdi neredesiniz canlar? Geldim size, ha gördüm orada. Ayda bug'a girdi herhalde. Yo, gözüküyormuş lan. Kime bomba atıyor? Bak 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 bak. Bugün de hep çakallar beni buluyor bak. Eğim koyup bekliyorlar. Yer misin yemez misin ha? Evet, o da bu evde. Bakmadı, kaldırması var, çekmem lazım. Önümde. Vallahi çözemedim. Bak bak bak. Vay Victor Reis, sana ince bir pik. Bak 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 bak. Nasıl oynuyor bak. Şu loot'a da bir bakayım değil mi? Evet, burayı da hallettik. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Biri bizim için fişek atmış. O fişeği de biz alırız. Teşekkür ederiz. Bak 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 nasıl hareketlendi. Oo. Sıkıntı bir tip belli. Ya bir ezebilsem. Yok, bu iş böyle olmayacak. Aim show. Tık tık. Drop'umuza bir bakalım mı? Yoksa direkt devam edelim mi? Bakalım ya, adettendir. AVM hastasıyız dede. P90'daki mermileri attım. 66 mermi bizi kurtarmaz çünkü.
O güzel eklentilerimizi de aldık buradan. Nice o. Devam ki. Boost'umuzu fullliyoruz. Bir drop daha bugün. P90. P90 iyi oldu ama. Bak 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 bak. Hadi göster. Yer misin? Yemedi. İki kişi var en az. İki kafa var orada. Yedi ama düşmedi. Bir baksalar. Bir baksalar. Ya burada çok açık, tedirgin oldum. Sıkıntı yani, şuradan her yerden vurulabilirim. Hemen bir baksa, bir baygın versek rahatlayacağım. Fena tripteyim yani şu an. Ya bunlar ne yapıyor? Biri geri uçuyor, biri bakıyor. Bak. Uçarken sıkıntı yok. Şunu diye yemedi. Adamlar kaçıyor gördüğünüz gibi. Bir baksalar. Baksalar akıllarını alacağım da bakmıyorlar. Sıkıntı yok. Bakacaklar. Onlar bakmazsa biz gözlerin dibine gireceğiz. Hakkını vereceğiz. Şimdi neredeler? Neredeler Osman? Evet, güzel gördüm onu. Canımız gitmeseydi iyiydi. Aha. Pıt. Aha. Nice. Gördünüz mü? Bak çalının oraya gidiyor. Tecrübe kokan bir vuruş arkadaşlar. 19 kille birinciliği aldık. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.